Bir, bir de şöyle bir durum var. İkisinin de bitti.
Ha. Şu anda
Ben beni kabul ettim yayını. Sesim geliyor değil mi şu an? Bir bak istersen kontrol et.
ha, geliyor. Geliyordur büyük ihtimal.
Yayın durduruldu diyor şu an. Be yani yani sen durdurmadın da şey yapıyor.
Yok öyle bir şey yok. Arada sırada oluyor.
Neyse bir şey olmaz boş ver, sen devam et.
Şu anda canlı yayındayım ben yani.
Oynayalım bir.
Gözüküyor burada.
Tamam sıkıntı yok boş ver.
Bakayım.
Ee, ben seni alayım grubuma.
Ses, senin sesin geliyor.
Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, ben yeni bir hesap aldım. Oraya da seni arkadaşımı şey yapayım. Ee, benim ara sıra da gidiyor mu? Senin sesin çok düşük geliyor şu an.
Ha. Yayına direkt biri gel.
Ha, duydun mu?
He, ben geldim doğru.
Duyuyor musun?
Bu arada senin sesin de geliyor.
Şey ee, geliyor değil mi?
Aha geliyor.
Ha, güzel tamam. Şey ee, ne diyordum ben? Boş yapmayayım da şimdi yayını mahvetmeyeyim. Neyse. Ee,
Oha iki kişi var yayında. He annem de girmiş.
tamam.
<laughs>
Şey ee, ben bir bir hesap açtım. Ee, ona
Sıfır oldu. Yayında bir an iki kişi girdi sonra da. <laughs> Çok garip.
bu arada sen kendi hesabından çekiyorsun değil mi? Kendi hesabından izliyorsun bir de.
Evet. Evet. <laughs>
Kendi hesabından izliyorsan kendin gözükmüyorsun.
Aa biri mesaj yaz yazdı.
Ne yazdı?
Hey guys, let's play.
İngilizce mi yazmış?
He.
Tamam. Hey guys let's play de de ki ona. Tamam oynuyoruz dayı de.
Tamam oynuyoruz dayı.
Okay we play game. Dostum. Allah dünyayı kurtar değil. Hayır geri. Ha, Battle Royale tamam. Oh mis. İnşallah bugün de boş boş yere ölmeyiz yani ya. Yemin ediyorum sabahtan beri babamla yeni hesap açmaya çalışıyoruz. Oradan beni arkadaş eklersin sen yine. Dur sen şey yapayım hemen. Ekleyeyim grubuma da. Evet, PlayStation ekle.
Ben istek attım zaten.
Ee, gruba katılayım. Hı, katıldım. Heh, katıldım tamam.
Hı, geldi.
Hadi hazır da oynayalım. Direkt girelim.
Tamam ben hazır.
Bu arada ben yirmi üç olmuşum. Ne yaptık biliyor musun? Fortnite'ı şey yaptık. Ee, Fortnite'ı ikili oynadık. Bölünmüş ekranda.
Evet öyle oynanılıyor biliyorum ben.
Oynuyor musun sen?
Şu anda giriyor. Yayına biri girdi, yorum yazdı.
Kaç kişi var yayında?
Şu anda yayında bir kişi var. Hey guys let's play yazan.
Belki o değildir.
Ne?
Birinin telefonu mu çalıyor şu an?
He, annemin görüntülü arıyor biri. Kim bilmiyorum. Teyzem arıyormuş. Yani senin annen büyük.
Bayağı ses geldi.
Yoruma yazmış ki yine o Hey guys let's play yazan this is good map.
Ha, bu güzel bir map yazmış. Güzel. Ya, this is a good map. Lan Türk müsün lan? Adam gibi konuş. Geliyor benim sesim değil mi?
Aha, geliyor geliyor.
Lan sen de ne sıkıyorsun lan? Hah, sıkıyor adam. Atla deyince atlayalım.
Tamam. Atlayalım.
üç, iki, bir atla.
İngiliz biri geldi yayına. Çok saçma değil.
İngiliz biri değildir bence o, Türk şu an. Are you Türk yoksa <laughs> English? İngiliz de güzel.
Yoksa Türk asıllı İngiliz. Böyle bir şey olabilir.
Ee, olabilir tabii.
Gel şu eve inelim, benim olduğum eve.
Gel gel beni takip et sen.
Tamam, neredesin sen? Orada. İşte
Oh guys, let's play a game. Oha. Oh guys, oh guys. Hop X P'yi de alayım şuradan.
ben inanamadım. Yayına ya Türk ya da İngiliz biri girdi.
Ya bence o Türk.
Yayınıma ilk kez biri geldi. Çok ilginç.
Beni görüyorlar şu an değil mi?
Ne bileyim. Yayın şöyle. <clears throat>
Ben seni görüyorum şu an, bekle. Geleceğim yanına, bekle orada.
Ona taktiksel pompalı da buldum.
E, binadayım. Şunu alayım şunu.
Oh, ben çok şey buldum. Aha, sıkıyor.
Yalnız ben şu an pro gibi oynuyorum. Ama hiç de pro değilim, haberiniz olsun guyslar. Guys, ne haber guys?
Good luck, good luck diyor. Good.
Yani good, good luck diyor.
He.
İyi şanslar diyor.
Ne demek? İyi şanslar.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Thank you, thank you. <laughs>
Gidecek büyük ihtimal yayından, o yüzden. Gel beni takip et.
Bilmem, belki önden gitmez. Öylesi. Aha, vuruyor. Oldu. Dur. Dur, dur. Sen bekle, ben bunu oynayacağım. Sen rahat.
Aha.
Ben aldım bir tane. Aldım onu da.
Oo sen prosun. Ya ben vurdum sen aldın yeter. <laughs> Düne başladık. Düne gittik. Dünkü moda girdik. Çok adam geldi.
Oğlum adamın şansı tuttu ha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Adamın şansı şu an çok işe yarıyor.
Em diyor ki yorumlarda diyor ki ye well done.
Good luck dedi vallahi şansı.
Yeah.
Aa, çok iyi diyor.
Ha.
Mükemmel diyor.
Oğlum, tamam güzel güzel.
Adam oğlum adam bizi destekliyor şu an. Beni bir kişi izliyor şu an. Yani şey yönünden Fortnite'lı biri izliyor.
Beni de yayından biri izliyor.
Şey var mı burada?
İkimizin de sesi geliyor çok az.
Şey sırt çanta sende e, ilk yardım ilk yardım çantası var mı?
Burada biri var. Burada biri var. Burada biri var. Aldım bunu. Aldım. Aldım ben de. Öl lan. Oğlum böyle orada da biri.
Bekle onu ben alırım.
Please please. Please yardım please. Wow diyor. Oo wow diyor. Vay diyor. Arkadaşımız yani wow. Da bana çok vurdular. Abi diğer taraftan da sıkıyorlar. Diğer taraftan. Şuradan da sıkıyorlar. Bak orada bir adam var.
Oo ben direkt dört kişi aldım lan.
Ben de direkt bir kişi aldım. <laughs> Dur dur. Ben şimdi adamı troll yapacağım. Bunu da aldım ben.
Al, aldın değil mi?
Vurmuyor lan dur.
Tamam güzel.
Aldım tamam. Sıkıntı yok. İyi gidiyoruz gayet.
Beni seyreden biri var.
Lan iki balık buldum.
Şu ilk yardım çantan var mı?
Yok hiç. Şunları da atayım ya.
İki kişi beni izliyor şu an.
Uf. Ya dur benim sargı bezim var. Beni korusana.
Sargı bezin var mı?
Aha, beş tane.
Bana da alsana biraz.
Tamam dur. Şunları ben iki tane basayım da yeter mi bana? Evet, bir tane daha basayım sana iki tane vereyim. Tamam mı? Zaten senin canın.
Tamam fark etmez. Benim kırk zaten. Bir de kalkanım var. Sıkıntı yok.
Aynen tamam dur şöyle. Nasıl atıyorduk? He dur. Bak şöyle de atma var bak. Hızlı atma bir de.
Tamam güzel.
Diyor ki em, yorumlarda Old Wolf you are a legend.
Oo efsanevisin diyor. Old Wolf sen efsanesin diyor. Adı. Thank you thank you so much.
Aynen. Ama ben de mi çok ben kötü mü oynuyorum yani?
Yo oğlum sen güzelsin.
<laughs>
Sıkıntı yok sende.
Aa benim iki kilim varmış. <laughs> Hiç fark etmedim.
Oğlum adam bence Türk, Türk mü adam?
Bilmiyorum ki.
Ne bileyim yani İngiliz biri.
Türk asıllı İngiliz mi? O da var.
Yani belki adam YouTube'da denk gelmiş olabilir. Yani İngilizler de izliyor sonuç olarak.
Aynen Fortnite'ı.
Sıkıyorlar.
Bizi anlamasa da adam yazıyor değil mi?
Aa sıkıyorlar. Üstten bir yerden sıkıyor sanki.
Bu arada biz tam ortadayız gibi bir şey. Arkanda lan arkanda.
Aynen.
Arkanda arkanda noob. Lan arkanda diyoruz.
Aha gördüm.
Oğlum ne sıçıyorum dur da adam gör.
Come on, come on.
Ben İngiliz kardeşimize bir şey sormak istiyorum. Orada korona nasıl? Korona, korona. What korona? EbiTempura you two. EbiTempura you two. Şu bot mu? Ha, botmuş. Benim kadar şanssızlığını görmedim, botmuş. İlk kez yayına biri geldi ve İngiliz o da oldu. Değil mi? Ne kadar garip.
Şu X P'yi alsana. Bu arada burada helikopter var. Bekle ben alayım onu.
Oh bir sürü X P kapsın.
Buradan çıkmaz mı?
Ya ilk kez yarın yayına biri geldi. Bir şey sormak istiyorum.
Gel gel.
Bu arada şu anda bizi duyuyorsan sana bir şey sormak istiyorum İngiliz kardeşim. Korona, korona. English what? Korona English. <laughs> Anladım acaba?
Kanka biz bence bu helikopterden inelim. Ortalara bir yere gidelim. İnelim yoksa patlatıyorlar helikopteri.
Pat pat pat. Ya yalnız ilk kez yayına biri gelip yedi. I don't speak Turkish diyor. I don't speak Turkish diyor.
Oh, yes.
Türkmüş.
I, I know English but uh, little.
Türkmüş.
İniş yapıyorum. I take off. I take on me. Allah yanlış yer.
İndiğimiz anda sıkıldık. Oğlum. Bas lan bas. Sıkıyorlar. Bak.
Sen de sık.
Oğlum göremiyorum ki senden. Yanlış sıkıyorum. Çünkü şu anda şey var. Koltuk nasıl değişti? Buraya. Oldu. Ulan. Kim
Bekle bekle. Ya oğlum bir neresi ortası ya? Çok küçük daralmış engel. Şu taraflara gidelim bari.
Evet biz de körüz herhalde görmüyoruz. I don't speak Turkish ne demek?
Türkçe konuşamıyorum.
Ha.
Şuraya iniş yapacağım.
İniş yapılıyor. Tut tut tut. Ben direkt iniyorum. Tut tut. Şak şak.
Bekle, hayır inme.
İndim.
İnmediniz.
Evet. Ne sandın? Allah.
Atla. yirmi iki kişi kalmış.
Bu arada sub hani em, like at ve abone ol ne demek? Em,
E, subscribe and e, la, e,
subscribe and like.
ha, aynen. Please.
Em, diyor ki I need leave no bye. Yorumda diyor ki I need leave no bye.
Ne diyor? I need no my.
I need leave no bye.
Ha.
Gidiyor mu?
Görüşür gidiyor herhalde aynen.
He. Batuhan sana bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Yayındaki babamdı.
Duydun mu?
Duydum.
<laughs>
Yo, zaten sizden biri olduğunu biliyordum ama. Baba şu bir daha ee, yani gel bak buraya.
Nereden biliyordun?
Hayır hayır kırma onu.
Niye? Lan tuvalette ne yapıyor?
Bin saklan de.
Saklandı. Oha. <laughs> Aha dur bir daha yapacağım. Çok güzelmiş. Çok eğlenceli bu yani. Dur bekle bekle geliyorum. Bekle geliyorum, dur orada.
Sıkıyorlar. Bir dakika şey. Ee, baba. Baba ben geliyorum birazdan.
Nereye gidiyorsun?
Aa, nasıl olmuş?
Nerede ya bir görsem öldüreceğim de onu.
Nereye gidiyorsun Batuhan?
Ne?
Nereye gidiyorsun? Bu arada arkamızda.
Olsun. Gelsin yani teke tek yüzleşelim gelsin.
Arkamızda olma, arkamızda. Bak burada.
Öldürdüm.
Yahu ben de ben aldım. Ben sıktım sana. Yeter artık.
Ya oğlum ya.
Ha oğlum ya. Allah Allah. Çıkayım.
Dur şunu almam gerek benim.
Tamam. Şurada biri var.
Şunu basayım.
O çok uzakta.
Geleceğim.
Burada biri yine bir şey yapıyor. Burada biri var. Tepemizde biri var lan. Nereden sıkıyor?
Fena sıkıyor ama bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum arkamızda mı lan? Ya Rabbi sabır.
Ha gördüm ya.
Oğlum her taraftan. Oha!
Kim aldı? Dur. Uzaktan sen aldın.
Sen aldın.
Yo ben almadım. Benim zaten beş kilim vardı.
Sen al. Ya o makineli şey verseydin hem taktiksel pompalı tüfeği ya.
Oğlum al kapsaydım. <laughs>
Aha vuruyorlar. Ben gittim ben gittim. Please please no please yardım. Please help.
İki kişiler bir dakika bekle. Sana geleceğim şimdi.
Can basman gerek.
Tamam bir dakika seni kurtarırım sonra ben.
Gittim ben.
Aa, benim yanımda şey kartı var. Öldüğüm yerde. Ölme kartı var. Hani şey yardım kartı var ya benim öldüğüm.
Tamam lan. Ya abi. Neyse kanka benim gitmem gerek. Birazdan gelin.
Aa, nereye?
Yemek yiyeceğim.
Ha.
Geleceğim birazdan.
Kaç dakika sürer? Kaç dakika sürer?
Tamam hadi görüşürüz. Ha?
Kaç dakika sürer?
Bilmiyorum, hemen yerim gelin.
Ha. Ben de Minecraft oynayacağım. Batuhan abi. Batuhan abi. Alo. Duymuyor. Neyse. Dur benim kapatmam lazım yayını. Şey. Yok da. O yayın ayarları.
Tuvaletim var.
Bak şöyle.
Niye kapatmam lazım?
Yayını kapatmam lazım. Yayın ayarları herhalde.